Merhaba arkadaşlar. Bugün onuncu şeklimizi çizeceğiz. Hemen çizim yapalım. Evet, ön düzlemden çizim açtık. Bu şekilde bir şeklimiz var. Ben bunu aynalamak istiyorum. Aynalayarak çizmek istiyorum. O yüzden ortadan bir tane eksen çizgisi, şöyle merkez çizgisi atalım. Tam ortadan çakıştıralım. Evet, şimdi çizime geçtik. Çizimde şu şekilde şöyle kaba tabirle şöyle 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 ve şöyle bir çizim var. Şunu yatay, yatay yapalım arkadaşlar. Ha, bu şekilde çizimimizi e, yapalım. Şurada da çizim vardı. Şöyleydi, şöyle ve şöyle. Evet. Şu çizim, şurası otuzdu. Hemen otuzlu çizelim şöyle. Şurası otuzlu, otuz milimetre. Şurası on milimetre. on milimetre. Şu uzunluk on milimetre. Şununla şurası arası on beş. Arkadaşlar şurayı da şu hizada yapalım da ölçü kayabiliyor. Neyse. Şurayla şurası da on beş. Evet. Şurası da e, yirminin yarısı ondu. Bu şekilde on çizmiş oldum. Şunu şunu da aynı noktaya çakışık aynı noktada yapalım. E, yatay yapalım. Tam yatay bir şekilde olsun. Ölçü kayabiliyor arkadaşlar. Sıkıntı değil, problem değil. Şurayı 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 bir sileyim arkadaşlar. Evet. Dur. Bir saniye. Şurayı sileyim arkadaşlar. Ekseni de çizmiş, silmiş oldum. Şurayı hemen silelim. Bakalım şeklimize tekrardan. Evet, bu şekilde şurayı on aldık. Şununla şu arayı on beş, şununla şurayı on, burayı on, e, burayı da on aldık. Şu uzunluk otuz. Burası ne kadardı? Burası da otuz. Şu e, burayı da hemen otuz alalım arkadaşlar. Şurayı hemen otuz çizelim. Hemen evet. Şurayı aşağıya Şu şekilde şey yapalım. Şurası beş. Çünkü e, tamamı on sa zaten buraya beş kaldı. Şurası da ondu arkadaşlar. Şuraya hemen on verelim. on ayarlayalım burayı. Evet, şurası da zaten bakın beş olmuş oldu otomatikman. Bu şekilde şeklimizin ana hattını oluşturmuş oluyoruz. Şimdi objeleri aynala diyoruz. Nereye aynalayacağız? Burası, burası. Şu şekilleri aynalayacağız. Peki neyin etrafında aynalayacağız? Şunun etrafında aynalayacağız. Onayladık. Bakın şeklimiz oluşmuş oldu. Şöyle on beş. Şöyle bu şekilde. Şimdi bunu katılaştıralım. Ne kadar katılaştırıyoruz? on katılaştırıyoruz. Hemen unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma diyelim. Bunu ortadan, orta düzlemden on katılaştıralım. Bu şekilde on katılaştırmış olduk arkadaşlar. Şurayı da silelim hatta. Evet, bu şekilde on katılaştırmış olduk. Şimdi buna renk verelim. Şöyle body diyelim. Buradan da sarı rengini, hatta biraz daha sarı vermeyelim arkadaşlar. Biraz kötü durdu o. Kırmızı renk verelim biz buna. Evet, sarı renk verelim. Neyse, sarı rengi verdik. Bu şekilde şeklimizi çizmiş olduk. Ne yaptık? Ortaya eksen çizgisi attık. Şu formu çizdik yarıdan. Bakın. Mesela şurası yirmi ise buraya ne çizdik? Ee, on çizdik. Bu şekilde şeklimizi çizmiş bulunduk. Bir sonraki çizimde görüşmek üzere.